Maalesef küme düştük. Üzgünüz, çok üzgünüz. Maçla ilgili maça kötü başladık. Ama sonra toparladık ve oyun olarak kontrol bizde. Yine de çok pozisyon, çok fırsatlar bulduk. Yine atamadık. Daha önce maçı bitirebilirdik. Maalesef olmadı. Üzgünüz.
Pozisyonlara ne diyorsunuz hocam? Şu atılan gollerde işte fair play olarak.
Evet, ben o anda tam dondum. O pozisyonu görmedim. Yardımcılar bir şey söyleyecektim. Hiçbir şey olmadı. Sonra oyuncular benim yanıma geldi. Belki bu fair play değildi. Ama sonra bizim yukarıda yöneticiler dediği şeydi ve normal pozisyon. Sonra ben de bağırdım orada oyunculara devam etsin oyunu. Ama öyle karar aldılar.
Ondan sonra da penaltıda yine dışarıya atan Muhammed Demir.
Muhammed Demir'in dışarıda pozisyonu.
Evet. Orada belki onlar bilmiyorum suçu bir şey hissettiler. Onlar da <laughs> yapmışlar böyle şeyler.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür
Evet.
Ben
Akşamlar arkadaşlar. Bugün Göztepe karşısında 1-1 sona eren bir maçımız oldu. Göztepe'ye buradan çok geçmiş olsun diliyorum. Bugün kesinleşti ligden düşmeleri. Maça baktığımızda maçın ilk yarısında oyun anlamında biz daha çok topa sahip üretmeye çalıştık. İkinci yarıda, birinci yarıda gösterdiğimiz performansı ikinci yarıda gösteremedik. Değişiklikler yaptık. Dörtlü defansa döndük. Papi'nin hafif bir sakatlığı vardı. Zaten maçtan önce de başlayalım onunla başlamayalım diye düşüncelerimiz vardı. İkinci yarıda bunu değişti. Dörtlüye döndüm söylediğimiz gibi. Ama istediğimiz verimi tam alamadık ikinci yarı. Aslında son 10 dakika daha heyecanlı oldu geçmiş 80 dakikadan. Son 10 dakika içerisinde fair play göstergesi gösterdi Göztepe. Ama orada hava topunda bizim futbolcular rakibe topu bırakırken baskı uygulamadı. Soner kendi inisiyatifini alarak kaleye bir şut gönderdi. Neticesinde golle sonuçlandı. Bu tabii bizim takım rakibe basmadığından düşüncelere topu defansa geri oynayıp ondan sonra oyunu o şekilde kurmaları Gerekirdi aslında fair play adına konuşursak. Ama ondan sonra Göztepe gösterdiği fair play, topu bize bırakıp ondan sonra 1-1'e oyun gelmesi. Ondan sonraki penaltı pozisyon Gaziantep futbol takımından futbolcularından gösterilen fair play, Mami'nin topu dışarı vurması. Nitekim maç berabere bitti. Genel anlamda baktığımızda son haftalara geldik. Performans olarak futbolcularda tabii ki fazla, biraz daha fazla istek, arzu bekleyebiliriz ama şimdi bir hedefiniz olmadığında ve hedeften uzaklaştığınızda maalesef böyle bir tablo ortaya çıkabiliyor.
Soru var mıydı? Buyurun Eyüp Bey.
Hocam maçın son bölümlerinde taraftarların tepkisi vardı. Özellikle size yönelik istifa yönünde bir çağrılar bulundu. Bununla ilgili düşünceniz neler hocam?
Valla ona fazla bir şey söylemeyeceğim. Onların doğal hakkı yorumlarını, düşüncelerini söylemek. Sakin olması gerektiğini düşünüyorum. Ben sakin kalmaya çalışıyorum. Yönetimimize konuştuğumuz, daha doğrusu geçen hafta bir açıklamam oldu. O açıklamamla ilgili zaten önümüzdeki hafta yönetimle oturup önümüzdeki senenin gidişatının planlanmasını yapmamız gerekiyor. Sadece bunu söyleyebilirim.